Efendim mutlu günler. 30 Eylül Cumartesi saatler 13. Haber bülteni ile karşınızdayım. Ben Aykut Metehan. Bir son dakika bilgisini aktaracağız. Bodrum açıklarında AFAD'ın açıklamasına göre 4.1 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Buradan Bodrum'a, Türkiye'ye geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanmamasına tepki gösterdi. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanmamasına ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Kılıçdaroğlu, Türkiye, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına bağlı olduğunu beyan etmiştir. Saray bilmiyor olabilir. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleneği her şartta verdiği sözü tutmaktır. Sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, içeride Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamayarak ben anayasayı tanımıyorum diyen saray, AİHM kararlarını da yerine getirmiyor. Bakmayın, dik durma, boyun eğmeme yalanlarına dedi. Türkiye uluslararası sözleşmelerde AİHM kararlarına bağlı olduğunu beyan ettiğini ve bu kararları uygulayacağına söz verdiğini hatırlattı Kılıçdaroğlu. Saray bilmiyor olabilir ancak Türkiye Cumhuriyeti devletin geleneğini her şartta verdiği sözü tutmaktır açıklamasını yaptı. Efendim biliyorsunuz Gezi davasında mahkumlar cezaları onandı. Osman Kavala da bu isimlerden bir tanesiydi. Osman Kavala kendi sosyal medya hesabından bir açıklama yayınladı. Gezi hükümlüsü Osman Kavala kendi sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımda Yargıtay'ın onama kararı hukuk ilkelerine ve insan hayatına değer vermeyen bir anlayışın ürünüdür. Bu karar delil olmadan insanları mahkum etmenin yargıda norm haline geldiğini en çarpıcı göstergesi olmuştur dedi. Elbette Gezi kararları, Gezi davası hakkında verilen Yargıtay'ın vermiş olduğu bu onama kararı çok büyük bir tepkiyle karşılandı.
Biz bugün buradayız.
Biliyorsunuz Türkiye İşçi Partisi'nin Hatay Milletvekili Can Atalay da bu tutukluların arasında bulunuyor. İzmir, Ankara ve İstanbul'da eylemler yaptı. Polis engeliyle karşılaştı.
Biz bugün buradayız. Biz bugün buradayız çünkü 1 Ekim'de meclis açılacak. O meclise 599 milletvekiliyle açacaklar. Çünkü Hatay halkının iradesiyle seçilmiş bir milletvekili Can Atalay hala Silivri zindanlarında tutsak. Evet, dün Mücella ablamıza kavuştuk. Evet, dün Hakan'a kavuştuk. Ama Tayfun, Can, Osman, Mine, Çiğdem hala tutsaklar. Hala esirler, hala zindanlardalar. Ve o meclisi bir eksikle açacak olanlar, Hatay'da depremzedelerin çadırlarını çalan polis amirlerini tahliye edenler, Hatay'da, Maraş'ta, Malatya'da on binlerce insanın ölüme sebep oluyor müteahhitleri tutuklayıp sonra tek tek tahliye edenler seçilmiş bir milletvekilini tahliye etmedikleri için biz buradayız. Ve sanmayın ki Can Atalay TİP'ten milletvekili olduğu için bizler Gezi onurumuzdur diyoruz. Bizler Gezi onurumuzdur dediğimiz için Can Atalay bugün bu sıralardan milletvekilidir. Ve biz bu yüzden sadece Can için değil, Gezi'de yitirdiğimiz her şey için ve hepsinden önemlisi sevgili arkadaşlar, her şeyden önemlisi Ali İsmail'in düşlerindeki o özgür dünyadan vazgeçmediğimiz için buradayız. Herkes şunu çok iyi bilsin. Herkes şunu çok iyi duysun. Biz hiçbir yere gitmedik, gitmeyeceğiz. Biz bitmedik, bitmeyeceğiz. Bu ülke bizim, bu ülke bizim. Hiçbir yere gitmiyoruz. Gezi ruhuyla direnmeye devam ediyoruz. Ali İsmail'in düşlerindeki özgür dünyayı kurana kadar buradayız. Her yer Taksim, her yer direniş demek için bugün buradayız. Buradan bir kere daha ilan edelim. 1 Ekim'de de tüm örgütümüzle, tüm yurttaşlarımızla birlikte Hatay'da olacağız. Hatay'dan Ankara'ya adım adım katlettikleri tüm kardeşlerimiz için, esir olarak tuttukları tüm siyasetçiler için, bizlerden çaldıkları özgürlüğümüz için, haklarımız için, katlettikleri ülkemiz için 1 Ekim'de Hatay'da olacağız. Oradan da adım adım Ankara'ya gideceğiz. Her şeyi bir seçimle hallederim sananlara inat, direne direne kazanacağız arkadaşlar, kazanacağız.
Dün bir karar verildi. Bu bir mahkeme kararı. Ancak hiç kimse bunun hukuki bir karar olduğunu bize anlatmayacak.
AYM'nin Can Atalay dosyasını görüşme kararı aldığı gün bu cezanın onanmasının ne anlama geldiğini çok iyi biliyoruz. Açıkça diyorlar ki birileri, biz bu memleketin anayasasını tanımıyoruz. Bu memleketin kanunlarını, hukukunu tanımıyoruz diye açıkça bize söylüyorlar. Şimdi biz de açıkça ifade edelim. Saray dün kendi sözünü söyledi. Tıpkı Gezi'de susup soluğu yurt dışında aldıkları gibi şimdi de susacaklar ve bizim sözümüzü dinleyecekler. Bizim sözümüz belli değerli arkadaşlar. Gezi bu halkın yüz akıdır. Gezi bu halkın haysiyet mücadelesidir. Siz Gezi'yi yargılayamazsınız ancak Gezi sizi yargılayabilir.
Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin dün Gezi davası kapsamında verdiği kararlar Türkiye siyaset ve hukuk tarihine kara bir leke olarak geçmiştir. Osman Kavala'nın cebren ve şiddete başvurarak hükümeti ortadan kaldırmaya teşebbüs, Çiğdem Mater, Tayfun Kahraman ve Mine Özerden'in ise teşebbüse yardım suçlamalarıyla aldıkları cezalar hem kanuni açıdan hem de Gezi'ye katılan milyonların ve halkın vicdanı bakımından yok hükmündedir. Saray yargısı karar ilamında yazdığı gibi millet adına değil, halk düşmanları adına, Gezi'den korkanlar adına, özgürlüklerimize ve emeğimize savaş açanlar adına karar vermiştir.
Türk Mimar Mühendis Odaları Birliği Ankara İl Koordinasyon Kurulu da bir takım açıklamalarda bulundu ve bu karar toplum vicdanına uymuyor dedi.
Biliyoruz, bu karar sadece arkadaşlarımıza yönelik değildir. Bu karar toplumsal muhalefeti susturmaya yöneliktir. Bu karar ülke halkına verilen bir gözdağıdır. Bu karar 2013 Mayıs ve Haziran aylarında iktidarı sarsıp, iktidarı korkutan, bugününe, yarınına ve geleceğine sahip çıkan milyonlara yöneliktir. Bu karar milyonlarca insanın demokratik haklarını, demokratik özgürlüklerini savunmasını önlemeye yöneliktir. Bu karar ülkemizdeki en barışçıl, en demokratik istemleri bile susturmaya yöneliktir. Ve bu karar hiçbir demokratik ülkede olmaması gereken idarenin, ülke idaresinin ölç almasına yöneliktir. Bu hukuksuz kararı hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Baştan beri siyasi güdümlü bir şekilde yürütülen Bu ülke tarihinin en barışçıl, bu ülke tarihinin en masum, en yaratıcı, en haklı eylemini, Gezi eylemini yaralayacak, onu kötüleyecek hiçbir kararı ve Gezi davası içerisinde yer alan hiçbir arkadaşımızı itibarsızlaştırmaya yönelik hiçbir şeyi kabul etmiyoruz. Alınan bu karar toplum vicdanında yer bulmamıştır. Bu karar yok hükmündedir. Bu karar hukuksuzdur. Sevgili arkadaşlar, ülkemizin içine düşürüldüğü bu tablo, tek adam rejiminin ülkemizi sürüklediği karanlığı en açık bir şekilde gözler önüne sermektedir. Ama şunu bilsinler ki bu ülke sahipsiz değildir.
Efendim biliyorsunuz Antalya Altın Portakal Film Festivali yapılacaktı. Her sene düzenleniyordu bu festival. Festival iptal edildi. Çünkü kanun hükmü belgeseli film seçkisinden çıkarılmıştı. Tartışmalarında odağı olmuştu. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, bu festival siyaset üstüdür diyerek festivalin iptal edildiğini açıkladı.
Değerli sinema severler, kıymetli hemşehrilerim, Antalya Altın Portakal Film Festivali ile ilgili bugüne kadar ev sahipliğinin dışında sadece sinemadan yana taraf olmayı seçtik. Gelinen noktada Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak yıllara meydan okumuş festivalimizin bazı kişilerin elinde malzeme edilmesine, sinema emekçilerinin hakkının yenmesine asla izin vermeyeceğim. Antalya Altın Portakal Film Festivali sadece Antalya'nın değil, Türkiye'nin uluslararası alanda en önemli markalarından biridir. Konunun tüm ülkeyi, Antalya'yı, tüm sinema severleri ve tüm sinema emekçilerini ilgilendirmesi nedeniyle konuyla ilgili ev sahibi olan belediyemiz bir karar almak zorunda kalmıştır. Festivalin sanatsal anlamda güçlü ve sinema adına örnek teşkil edecek şekilde yapılması için seçilmiş ve içeriğin belirlenmesinde sorumlu olan festival yönetmeni ve sanat ekibidir. Başta festival yönetmeni olmak üzere tüm sanat ekibinin süreci yanlış yönettiği, kriz yönetimini yapamadığı tespit edilmiştir. Altın Portakal Film Festivali'ni özüne döndürmek ve ulusal kategoriyi festivale yeniden eklemek için çaba sarf etmiş birisi olarak yaşananları kabul etmem mümkün değildir. Altın Portakal Film Festivali siyaset üstüdür. Hiç kimsenin şüphesi olmasın ki festivalimizi kimsenin siyasi emellerine malzeme ettirmeyeceğim.
Ayrıca şahsıma ve belediyemize malum film üzerinden isnat edilen suçlamaların tamamını gerçek muhataplarına aynen iade ediyorum. Az önce açıkladığım nedenler dolayısıyla kendi kararıyla büyük bir karmaşaya neden olan festival yönetiminin, sanat yönetmeninin ve oluşturdukları tüm sanat ekibinin görevlerine şu an itibariyle son verilmiştir. Tüm sanatçılarımızı, sinema emekçilerimizi ve sinema severlerimizi Altın Portakal Film Festivalimize sahip çıkmaya davet ediyorum. Bizim dışımızda oluşan ve oluşturulan bu süreç sebebiyle 7-14 Ekim tarihleri arasında yapmayı planladığımız festivalimizi iptal ettiğimi tüm sinema severlere üzülerek bildiriyorum. Kamuoyuna saygılarımla.
Efendim, Amasya'nın Merzifon ilçesinde bir yolcu otobüsü devrildi. 6 kişi hayatını kaybederken 33 kişi yaralandı. Amasya Valisi Yılmaz Doruk kazada ihmal olup olmadığının araştırıldığını dile getirdi.
Yani sabah saatleri tabii olay yerine baktığınızda herhangi bir fren benzeri bir izi yok. 100-150 metre kadar yoldan çıkmış. Tabii ki yolun kenarında bir kanal var. O kanala çarpması sonucu otobüsün yan yatmasını değerlendiriyoruz. Onun dışında tabii o ihmal olayları yapılacak soruşturmalar sonrası ortaya çıkacak.
Ankara açtı.
Ankara İş'ten kaçta bindin?
Evet. Abi biri geçiyordu. Geç geldi otobüs. Abi ilk önce bir sefer daha bu daldı bir yere. Hani yol kenarındaki tırtışlara. Bir 10 saniye sürdü o. Ondan sonra buraya da bir anda daldı. Yani nasıl girdi, nasıl etti onu hiç anlayamadık. İşte ben de nasıl olduysa bir şekilde çıkabildim yani. Dışarıdan bir abi sağ olsun arka camı patlattı bize. Onun sayesinde biz hep dışarı çıktık. Hani çıkartabildiğimizde çıkarttık dışarı.
Afet Koordinasyon Merkezi İstanbul'da saat 18'den itibaren kuvvetli yağış uyarısında bulundu ve zorunlu olmadıkça dışarı çıkılmasın dedi. AKOM'un meteorolojik değerlendirmesine göre sabah saatlerinden itibaren Avrupa yakası ve Boğaz çevresinde kısa aralıklarla etkili olan sağanağın akşam saatlerinde Anadolu yakası ve Boğaz çevresinde etkisini artıracağı kaydedildi.
Afet Koordinasyon Merkezi özellikle Anadolu yakasında saat 18'den itibaren aşırı değer olarak kabul edilen saatte 100 kilogram ve üzeri yağış uyarısında da bulundu. AKOM'dan yapılan açıklamada aşırı yağışa bağlı olarak sel, dere taşkını, su baskını, heyelan, istinat duvarı çökmesi, göllenme, mahsur kalma, ulaşımda aksamalar gibi bazı olumsuzluklara karşı önlemler alındığı duyuruldu. Efendim, emekliler geçim derdinde.
Zaten bu düzene tümden böyle mi geliyor? Düzene zaten tümden muhalifim. Yani insanları açlığa, yoksulluğa mahkum eden, yani sadece maaş mı? Baktığın zaman başından sonuna kadar bir yolsuzluk, yoksulluk, hırsızlık, yani her tarafı dökülen bir ülkede yaşıyoruz. Sadece emekli maaşı mı? Devletin bütün limanları satılmış. İçeride 13-15 milyon yabancı. Yani Türkiye'de emekliler birleşse birinci parti. 7500 lira emekli maaşı. Benim 31 sene 11.500 gün prim ödemişim sokakta. Bana gördüğü para bu. Yani bu reva mı yani? Yani benim 31 seneden sonra 7500 lira emekli maaşı, yani bunu talep etmek insan haklarına aykırı bir olay ya. Yani 7500 lirayla yani evin senin olsa ne olur ki ev? Ya mümkün adı yok. Yani 20 bin liranın altında bir emekli maaşı, o 20 bin lira da yani öğleden yaşatır yani. Hani yani tatile götürmez, ne bileyim yani. Hani bir yaşamak gibi bir şey yani 20 bin lira. Mümkün mü sence? Ya bence mümkün değil. Yani bir etin kilosu olmuş 500 lira. 450 lira, 500 lira etin kilosu. Yaşam artık bize bir zulüm gelmeye başladı.
Ben 18 sene oldu. 2004'te emekli oldum. 32 sene hizmet verdim. Paralı işlerde çalıştım. PTT'de şube memuru, merkez memurluğu yaptım. Gece evime kasa tutturmak için gidiyordum. Hiçbir zaman için biz cumartesi pazarımız da yoktu. Bir saat ne 1 lira veriyorlardı mesela şey olarak, ücret olarak. 8 saat 8 lira yapıyordu. Bir sigara parası yapmıyordu.
Ne kadar alıyorsunuz emekli maaşınızı?
Şimdiki benim maaşım 12'nin altında. 12 yok.
Geçinebiliyor musunuz?
Nerede geçiniyor? Allah'tan ki ev kendimin. Ev kendimin olsa olmazsa ben olduğu gibi kiraya vereceksin. Ne yiyeceksin? Hani kedi buysa Kıyma nerede? Kıyma burada, kedi nerede? Nasrettin Hoca'nın hikaye. Yani gelsin kim şey yapıyorsa gelsin geçinsin de göreyim bir. Affedersiniz, çok özür dilerim, sabunluksunuz diyor ya. Bu kadar hakir miyiz biz görünmeye ya? Kendileri emekli olmayacaklar mı? Kendileri o duruma düşmeyecek mi çalışan bürokratlar? Dilim şey yapmıyor şimdi. Yani yazık. Eğer Allah korkusu varsa, vicdan varsa, ondan sonra kendilerini biliyorsa, insan insanıysa bunlar, bizler düşünmesi lazım. Ha ne olur 3 bin 4 bin lira aşağı olsun. Ama bu kadar uçurumda 10 bin lira 15 bin lira aşağı olursa olmaz bu. Ben istiyorum ki ya, bunu kimler şey yapıyorsa ondan sonra bizi insan gibi görsünler. Biz de bu vatanın evladıyız. Biz de bu ay yıldızı bayrağının altında yaşıyoruz. Ezanların altında şey yapıyoruz. Biz de bu Türkiye'nin vatandaşıyız. TC vatandaşı olarak bizi hakir görmesinler. Bizlerin istediğiniz parayı, geçinebileceğiniz parayı versin.
Efendim yeni bir salgın başladı. İsmi konjonktivit. Kırmızı göz hastalığı olarak biliniyor. Pakistan'ın Pencap eyaletinde 86 bin kişi bu şikayetle hastaneye başvurdu. Pakistan'ın doğusu halk arasında kırmızı göz hastalığı olarak bilinen konjonktivit salgınıyla mücadele ediyor. Pencap eyaletinde konjonktivit hastalığı nedeniyle hastanelere başvuran kişi sayısının 86 bine ulaştığı belirtildi. Bulaşıcı göz virüsünün yayılmasını önlemek amacıyla 56 binden fazla devlet ve özel okulda eğitime ara verildi. Salgının okullarda yaygın olması nedeniyle belirti gösteren kişilere okul yönetiminin izin verdiği de öğrenildi. Uzmanlar ilerleyen günlerde vaka sayısının daha da artmasından endişe duyuyor. Pencap Sağlık Müdürlüğü tarafından Salı günü yayımlanan raporda bir hafta içinde 40 bin, Eylül ayında ise 86.133 vakanın bildirildiği paylaşıldı. Pencap eyaletine bağlı Bahawalpur kenti 16.744 vakayla hastalığın en çok görüldüğü kent olurken Faysalabad'da 10.022, Lahor'da 7.538, Dera Gazi Han'da 3.998, Gujranwala'da 3.834, Multan'da ise 3.311 vaka görüldü. Efendim Suudi Arabistan'ın Mekke kentinde şiddetli yağış etkisini gösterdi. Yıldırıma rağmen Müslümanlar namazlarını kılmaya, ibadetlerini yapmaya devam ettiler.
يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته.
Efendim biliyorsunuz anne kutsaldır. Sadece insanlarda mı? Tabii ki de hayır. Bakın bir anne vaşak yavrusunu korumak için kangal köpeğine nasıl kafa tutuyor? Görüntüler Gümüşhane'den. Yavrularını korumak için kangal köpeğine kafa tuttu. Doğa fotoğrafçısı Muhammed Tutar, Akgedik köyünün dağlık bölgesinde gezinti yaparken işte bu anlara şahit oldu. Tutar, vaşağın yavrularını korumak için yuvasının bulunduğu dağ yamacının kenarına gelerek meydan okumasını saniye saniye görüntüledi. Vaşağı gören kangal köpeği bölgeden uzaklaşırken anne vaşak da yavrularıyla birlikte yuvasına girerek gözden kayboldu. iPhone 15 Türkiye'de satışa sunuldu. Piyasa değeri bir hayli yüksek. Bakın işte o cihazlar, o telefonlar bir AVM'ye nasıl getirildi? Helikopterden halatla inen görevliler geceden iPhone 15 sırasına giren kişiler tarafından alkışlanarak karşılandı. Ünlü markanın son model telefonu piyasa değeri 49.999 liradan satışa sunuldu. Ünlü marka yaptığı açıklamada cihazların stoklarının bittiğini belirtti. Efendim öğle bülteniyle karşınızdaydık. Ben Aykut Metehan. Saat 18'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.